Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sevdiğiniz biri sizden uzaklaştıysa yakınlaşması için bir işlem anlatacağım. Bu işlem yazıldığında sevdiğiniz kişi size sevgiyle ve aşkla geri gelecektir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde buraya da karşı tarafın bilgilerini yazıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte bu kişi size sevgi ve aşkla gelecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün arkadaşlarım. Ve ayrıntılı bilgi almak için tek yapmanız gereken bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Oradan herkese ücretsiz yıldızname bakıyorum ve belki farklı sorunlar çıkabiliyor. Onun için net bilgi veriyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz. Merhaba arkadaşlar. Kendinizi mutsuz hissediyorsanız bugün size mutlu hissetmeniz için bir işlem anlatacağım. Bu yaptığımız işlem sizin mutlu olmanızı sağlayacaktır. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde sizlere olumlu etkili sonuçlar verecektir. Dediğim gibi tek yapmanız gereken bu kağıdı toprağa gömmek. Ve bunu yapmadan önce Ercüment Hoca kanalından yazın. Hocam ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum. Herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz kardeşlerim.